İyi akşamlar, ben Defne Yörükhan. Rahatsız ediyorum bu saatte ama çok acil.
Buyurun Defne Hanım.
Hatırladınız değil mi? Nakil işlem için gelmiştik size. Taşıyıcı anneyle.
Evet hatırladım. Buyurun Defne Hanım.
Doktor bey, ben bugün kendi doktoruma gittim. Kendi doktorum yumurtalarımın nakil işlemi için uygun olmadığını söyledi.
Şimdi Defne Hanım, ben bu konuda gerekli tüm bilgileri Kıymet Hanım'a vermiştim.
Ne bilgisi? Söyler misiniz lütfen?
Bu konuyu Kıymet Hanım'la görüşürseniz daha iyi olur.
Kıymet Hanım'la ne alakası var? İşlemi yaptıran benim. Bana derhal bir açıklama yapmanızı istiyorum.
Defne Hanım, siz lütfen Kıymet Hanım'la görüşün. Benim şimdi kapatmam gerekiyor.
Ne demek oluyor bu? Nakil işlemini siz yaptınız.
Defne Hanım, gerçekten kapatmam gerekiyor. İyi akşamlar.
Alo? Alo?
Defne ne oldu?
Cevap vermedi. Hiçbir şey söylemedi. Kıymet Hanım'a söylemiş.
Ne söylemiş ki?
Bilmiyorum.
Ne diyorsunuz doktor? Sizi mi aradı Defne? Siz ne dediniz? Defne'nin doktoru nakil yapılamıyor mu demiş. Tamam. Anladım doktor.
Elif gelsene.
Burada mıydınız?
Gel otur şöyle. Hava çok güzel bu akşam.
Evet öyle.
Nasıl kardeşin durumunu öğrenebildin mi?
Doktoruyla konuştum az önce. Çok iyi diyor.
İyi güzel, sevindim.
Kahraman Bey çok teşekkür ederim bugün için. Epey yoruldunuz benimle.
Ne demek ya, önemli değil. Bak bir şey aldım çocuğa.
Oyuncak mı?
Bilmem, öyle bir şey işte. Böyle beşiğin üstüne asıyorsun, rahat uyusun diye.
Biliyorum onları, adı dönence. Çok güzel oluyorlar.
Açsana.
Yok ben açmayayım.
Hadi beraber açalım, şunu kuralım.
Raporları aldınız değil mi doktor bey? Tamam, siz inceleyin, tekrar konuşalım. İnceleyip bizi arayacak.
Neler oluyor Emine?
Canım dur bir sakin ol. Bir haber gelsin. Efendim doktor bey. Tamam, dinliyorum. Anladım. Teşekkür ederim.
Konuşsana Emine.
Bu doktor da aynı şeyi söylüyor. Hiçbir şekilde hamile kalmam mümkün değilmiş.
Taşıyıcı annelik.
Senin yumurtalarından nakil de yapılamazmış Defne.
Ortada bir bebek var Emine. O benim bebeğim. Kahramanla bizim bebeğimiz.
Doktorun söylediğine göre bu mümkün değil.
O zaman o bebek kimin Emine? Kimden aldılar o yumurtayı? O bebeğin annesi ben değilsem annesi kim?